Güne çok erken başlıyoruz. Ee, hava aydınlanmadan dalış noktasında olmamız lazım ve yol uzun. Hava parçalı bulutlu ama sakin. Ee, mükemmel bir mavilik var havada. Büyük bir olasılıkla akşam dönerken yağmur yağacak. Mükemmel bir ay eşliğinde Marmara'yı geçelim bakalım. iki yüz beygir Suzuki sağ olsun. Yaklaşık bir saat yirmi dakikada gideceğimiz yere varacağız. Tankerlerin ve yelkovan kuşlarının eşliğinde yolu tamamlıyoruz. Ve dalış başlar. Ee, su on sekiz on dokuz civarında hemen bir sarpa sürüsü karşılıyor. Tabii bu güzel haber. Sürü halinde balık görmek her zaman insanda umut ışığı doğuruyor. Su bulanık, ee, daha temiz bölgeler var. Ama yaklaşık, e, üç metre ile beş metre arasında değişen bir görünüş var. İlk eşkinalar kendilerini göstermeye başlıyorlar. Mera kıyıya yakın dökme taş ve dökme kaya. Çok iri bloklar var, altları boş. E, eşkinaların en sevdiği dip yapısı. Önce tek tek gözüküyorlar. E, bu aslında daha önce belki bölgeye birisi daldı demek. E, eşkinalar tehlike sezdiler mi? Genelde daha küçük olanlar, e, taşların dışında tek başlarına geziyorlar. İriler kendilerini daha sonra gösteriyor. İlk eşkinayı aldık. Gayet de güzel balık. Eşkinaların bu mükemmel renkleri beni her zaman büyülemiştir. Önce sığ kayalara bakıyoruz. Çok sığ suda bir metre üç metre arasında çok iri eşkinalara rastlamak mümkün. Gördüğünüz gibi kayalar olağanüstü, altları boş, sürekli hava alıyorlar. Balıkların en sevdiği dip yapısı.
Ondan sonra yaklaşık sekiz dokuz metrelerde bu sürü karşıma çıkıyor. Çağrıma cevap veriyorlar. E böyle güzel bir sürüye de atmamak lazım. Böyle bir güzel anı bozmayacaksınız. Sadece seyredeceksiniz. Keşke görünüşün biraz daha iyi olduğu bir bölgede karşıma çıksalardı. Ama ona rağmen mükemmel görüntü veriyorlar. Bakmayın böyle eşkinaları, balıkları vurduğumuza, aslında çok seviyoruz onları. Ama doğanın da bir akışı var. Şunların güzelliğine bakın, kelebekler gibi uçuyorlar etrafımda. İrili ufaklı. Burada küçük bir hata. Kamerayı taşa vurunca alttaki eşkina ben üstüne akamadan taşın altında kayboluyor ama olsun. Bazılarını vuracaksınız, bazılarını vuramayacaksınız. Daha sonra üstüme küçük bir eşkina sürüsü geliyor. Kaçıyorlar. Şimdi dinleyin. Hemen çağırmaya başlıyorum. Arkadaki tık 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 sesleri. Çağrıya cevap verip hemen geliyorlar. Eşkinalar sizden ürküp, ürküp kaçtığı zaman nefesiniz varsa dipte kalın. Bu sesleri çıkartın. Büyük bir olasılıkla geleceklerdir. Ama tabii çağırdığınız misafiri vurmak olmaz. Yuvalarına yolcu ediyoruz. Görünüşün biraz daha iyi olduğu bir bölge, küçük eşkinalar etrafında. <laughs> Ondan sonra bir anda karşımda bu sürü beliriyor. Ya tekir ya barbun. Yakından bakmadan söylemek zor. Yüzgeçlere bakmak lazım. Mükemmel görüntüler veriyorlar. Yine farklı bir bölge, görünüşün kötü olduğu. Dikkat ederseniz eşkinalar daha çok görünüşü kötü olan bölgelerde toplanıyorlar. Bunları da çağırıyorum. Karşımda saygı duruşuna geçiyorlar. Ama en önde gelenin boyu gayet güzel. Bir tane daha alalım.
Derindeki bölgeleri biraz dinlendirmek lazım. Tekrar sığ'a yöneliyorum. Birkaç eşkina sakin sakin yuvalarının önünde geziyorlar. Ama bunları da çağırmak lazım. Tek başına gelecek gibi değiller. Aralarından bir tanesi gayet iri. Onu da son eşkina olarak alıyorum. Ve hava iyice kararıyor. Hava bulutlandı. Sabah tahmin ettiğim gibi yağmur yağacak. Ve biz dönüşe geçeceğiz.